Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Vagon li olayından bahsedeceğim. Bilmem kaçınız duydunuz Vagon li'yi ama 1930'larda Türk gençliğinin, üniversite gençliğinin katıldığı ilk eylemlerden bir tanesi olma özelliğine sahip. Peki üniversite gençliğini harekete geçiren Vagon li olayı nedir? Buna bakacak olursak 1930'larda hala Cumhuriyet'in ilan edildiğinin farkında olmayan, kapitülasyonların devam ettiğini düşünen bazı uluslararası şirket yöneticileri hala İstanbul'da bulunmaktaydı. Belçika'dan yeni atanmış ve geçmişte İtalyan ordusunda da askerlik yapmış olan bir müdür Vagon li şirketinden, ki bu İstanbul Anadolu'da yataklı ve yerli vagonların işte taşınmasında, insanların taşınmasında etkili olan bir firmaydı. Şirkete gelen bir kişinin bir bilet istemesi sürecinde Naci Bey çalışanlardan Türkçe konuşarak sorunu çözmeye çalışmış. Türkçe konuştuğunu duyunca da bu Belçikalı müdür buna çok sinirlenerek hala burada Türkçe konuşuyorsunuz, Türkçe konuşamazsınız, burada Fransızca konuşmanız gerekiyor diyerek tepki gösterecek. Naci Bey'e ceza verecek, 15 gün işten uzaklaştırma ve bir de para cezası verecekti. Tabii bu olay ertesi gün basına yansıyacak. Basına yansımasından sonra da İstanbul'daki Darülfünun'daki öğrenciler bu haberi okuduktan sonra çok sinirleneceklerdir. Öğrenciler ellerinde gazete küpürlerini alıp Darülfünun'a gelip işte sınıfların kapılarında asmaya başlayacaklardır. Bu haberleri okuyan gençler kendi aralarında örgütlendikten sonra çok daha olaylar büyümeye başlayacak. Darülfünun müderrisi öğrencileri sakin olmaları gerektiği, bu durumun düzeleceği konusunda ve eylem yapmamaları konusunda uyaracaktır. Ama gençler bu konuyu çok da ciddiye almayacaklardır ve hemen ardından da Tahir Bey'i de dinlemeden Beyoğlu'na gitmeye karar vereceklerdir. Burada Galatasaray Lisesi'nin önünde toplanma kararı almışlardır. İşte gençlik bu ya, bir taraftan oralarda taş bulamayız diyerek okulun arka bahçesinden taşları toplayıp gazetelere sarmaya başlayacaklardır. 3-4 kişilik gruplar halinde bir kısmı otomobillerle, bir kısmı ise tramvaya binerek Galatasaray Lisesi'nin önünde toplanmaya başlayacaklardır. Bir süre sonra haber İstanbul'da öyle çok yayılmıştır ki bütün gençler Galatasaray Lisesi'nin önündedirler ve saat 17.30'u göstermektedir. Ve bütün hepsi bu kalabalığın içerisindeyken gençlerden bir tanesi hemen bir tramvayın üzerine çıkıp "Arkadaşlar, Türkiye'de Türkçe konuşulur" diyerek oradaki gençleri daha da harekete geçirecektir. 300 kadar polis gençleri durdurmaya çalışacaktır. Fakat gençler eylemlerinde kararlıdırlar ve bu süreçte hepsi toplanıp Beyoğlu'ndaki Vagon Lits firmasının bulunduğu yere hareket edeceklerdir. Bu öğrencilerin bir kısmı emniyet müdürü tamam istediğiniz yerine getireceğiz, sakinleşin demesine rağmen dinlemeyip buradaki binaya geldiklerinde işte Belçikalı müdür ve çalışanlar hemen terk edeceklerdir. Kepenkler indirilecektir. Ama gençler camlarını kırıp işte buradaki bir takım maketlere de zarar vereceklerdir. İçeriden Atatürk'ün portresini alacaklardır. Bu arada hemen şunu söylemek istiyorum. Üst katta 4 milyon değerinde tramvay bileti vardır. Fakat bunlara hiç dokunmayacaklardır. Çünkü gençlerin asıl sıkıntısı, asıl dertleri Türkçe'ye ve Türklüğe yapılan Naci Bey nezdindeki hakareti ortadan kaldırmaktır. Ve bu tabii bu gençlerin bu hareketi 30 civarında genç gözaltına alınacaktır. Basına bir kısmı işte buradan Haydarpaşa'ya doğru gideceklerdir. Eminönü'ne geçerken de burada Babıali'ye uğrayacaklardır. Biliyorsunuz Babıali basının bulunduğu yerdir. Gazetelerin işte Akşam Gazetesi'ni, o dönemdeki Cumhuriyet Gazetesi'ni, Vakit Gazetesi'ni hepsini ziyaret edeceklerdir. Hatta bir serzenişte de bulunacaklardır. Güzellik yarışmalarına verdiğiniz değeri Türklüğe yapılan hakarete karşı vermiyorsunuz diyerek birazcık gazeteleri de eleştireceklerdir. Peyami Safa önemli ölçüde destekçileri olacaktır gençlerin ve Türk diline dil uzatanlar diller kurusun diyecektir. Yine öğrencilerin arasında bildiğimiz bir isim vardır, sonrasında tanıyacağımız Cahit Arf, Arf teoreminin önemli ismidir, matematikçisidir. Yine bu gençler Haydarpaşa'da da yine şubeye geldikten, zarar verdikten sonra artık burada bir şey yapmayacaklardır ve 20 kişilik bir grupla oradaki Atatürk portresini de alacaklardır ve Halk Evi'ne giderek Halk Evi Müdürü Burhan Bey'e bu portre oraya değil buraya yakışmaktadır diyerek Atatürk'ün portresini vereceklerdir. Tabii gençlerin bu yaptıkları eylemler polis durdurmaya çalışmıştır. İstanbul İtfaiyesi su fışkırtmıştır ama su bunu engellemişlerdir. 30 tane genç de yaptıkları ile ilgili poliste ifade verirken durumu anlattıklarında savcı da şunu vurgulayacaktır. Diyecektir ki evet gençler bir takım eylemlerde bulunmuşlardır ama bu Avrupa'daki medeni birçok ülkede bu tarzdaki eylemler olmaktadır. Çünkü insanlara ve çevreye zarar vermemişlerdir. Verilen zararların da ortadan kaldırılması gerekiyor diye ifade edeceklerdir. Tabii bu eylemler gazetelerde yer bulmaya başlayınca ve her gazetede farklı farklı yorumlar yapılmaya başlayınca ülkede yayılacaktır. Cumhuriyet Gazetesi bir başka noktaya temas edecektir. Diyecektir ki Wagon Lits firmasının sadece Türkiye'de yabancı müdürler çalıştırmakta, hiç Türk müdür çalıştırmamakta.
Bu diğer Avrupa ülkelerinde ve dünyanın diğer ülkelerinde o ülkenin vatandaşlarını çalıştırmaktadır. Türkiye niçin böyle bir tavır sergileniyor'a dikkat çekecektir. Tabii bu eylemler Bursa'da ilk tepkisini gösterecektir. Bursalı gençler Bursa Halk Evi'nde toplanarak buradan Gazi Heykel'in önüne gideceklerdir. Polatlı Belediye Başkanı genç bir başkandır ve İstanbul Darülfünun öğrencilerinin eylemlerini desteklediğini ifade edecektir. Zonguldak'taki gençler İstanbul Darülfünun'daki gençleri desteklediklerini ifade edecektir. Bu hareket güneyden de tepki çekecek. Mersin'de, Adana'daki gençler de İstanbul Darülfünun öğrencilerinin Türklüğe ve Türkçe konuşmaya karşı yapılan ve Naci Bey'e karşı yapılan haksızlıkları protesto edeceklerdir. Bu süreçten sonra Avrupa'daki temsilciliğinden bir müfettiş istenerek bu müdür hakkında bir soruşturma başlatılacaktır. Müdür söylediklerini reddedecektir. Böyle hakaretamiz konuşmadığını ifade edecektir. Konuştuklarının yanlış anlaşıldığını, gerçeklerin ortaya çıktığını, gençlerin bu hareketleri gençlik heyecanıyla yaptığını ifade edecektir. Ve olayın kapatılmasını isteyecektir. Fakat Türkiye 1930'ların atmosferinde bu konuyu kapatmaya gençler hiç de niyetli değillerdir ki Yakup Kadri bu nedenle Cumhuriyet'in sahibinin gençler olduğunu bu olay ne kadar güzel göstermiştir diye ifade etmiştir. Ve hemen ardından Fransa'dan gelen müfettiş de aslında yaptığı çalışmalar sırasında müdürün çok da masum olmadığını, hatta tek bir olay olmadığını, daha öncesinde de Fransızca bilmediği için bir kişinin işten çıkartıldığı ortaya çıktıktan sonra Fransa'nın böyle bir uygulaması olmadığını, müdürün şahsi davranışı olduğunu ifade edecektir. Yargılamalar iki boyutta olacaktır. Bunlardan bir tanesi gençlerin yargılanması ve kamu malına zarar vermek, işte şirketin mallarına zarar vermek noktasında. Fakat Wagon Lits firması bu konuyla ilgili bir şikayette bulunmayacaktır. 30 kadar gözaltına alınan genç de serbest bırakılacaktır. İkinci bir dava ise Türklüğe hakaretten dolayı şirket müdürünün yargılanması olacaktır. İşte bu süreçte bu yargılanmanın birinci duruşması gerçekleşecek. Duruşmaya katılmayacaktır ve ikinci duruşmaya kalacaktır. Fakat tam da böyle Cumhuriyet'in 10. yıl kutlamalarına denk gelen genel af nedeniyle şirket müdürü affedilecektir. Zaten Vagon Lits firması, Vagon Lits olayı ile ilgili uluslararası bu şirket bu müdürünü zaten çoktan görevden almıştır. Naci Bey de daha iyi bir göreve getirilecektir. Konunun kapatıldığını, kapatılmaya çalışıldığını göreceğiz.
Vagon lits olayı neden önemlidir? Aslına bakarsak 1930'lu yıllarda Türk Dili Cemiyeti'nin kurulduğu, Türkçenin konuşulmasının etkinleştirilmeye çalışıldığı bir dönemde, devletçilik politikalarla ekonominin de devletleştirilmeye çalışıldığı bir süreçte yabancılara ait bir takım firmaların millileştirilmesi sonucu sürecini hızlandıracaktır. Üniversite gençliğinin Darülfünun'un Cumhuriyete devrimlere ne kadar sahip çıktığının göstermesi açısından önemli bir yapıya sahiptir. Ve daha da önemlisi birçok firmada artık kapitülasyonlar yeniden tartışmaya açılmış ve kapitülasyonların kaldırıldığı Lozan Antlaşması'nın gündemde olduğu ve dünyanın Lozan'ı tanıması gerektiğine Cumhuriyet'in 10. yılında tekrar bir vurgu yapılmıştır. Bugün size gençlikle ilgili ve 1930'larda da olsa sonrasında da olsa gençlerin belli konularda nasıl duyarlı olduğu ile ilgili Vagon lits olayından örnek vermeye çalıştım. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.